Arkadaşlar köklü sayılarda ÖSYM tarzında sorular ikinci bölümden devam ediyorum. Aşağıdaki kutuların içine kök 3, kök 8, kök 12 ve kök 18. Yani kök 3, 2 kök 2, 2 kök 3 ve 3 kök 2 sayılarını yerleştireceğiz. Her kutuya farklı bir sayı gelecek şekilde. Sonuç burada A tam sayısı olmaktadır. Yani iki kutunun çarpımını diğer ikisinin çarpımına böldüğümüzde bir tam sayı bulacağız. O yüzden şunu düşünürsek, kök 3'lerle kök 2'leri alt alta denk getirecek olursak sadeleşme imkanı olacak. Tabi büyük olanları yukarı, payı ne kadar büyütürsek, paydayı ne kadar küçültürsek o kadar iyidir. 3 kök 2 ile o zaman 2 kök 3'ü yukarıya yazacağım. 2 kök 3 çarpı 3 kök 2. Yine kök 2'li olan 2 kök 2 ve sadece kök 3 de aşağıda kalacak. Kök 3'ler sadeleşti. Kök 2'ler de sadeleşti. 2'ler de sadeleşti. Buradan gelebilecek en büyük tam sayı değeri 3'tür. ABCD sayılarının yerine 2, 4, 8, 16, 18 sayılarından 4 tanesi birer kez kullanıldığında aşağıdaki eşitlik sağlanmaktadır. Bu 5 sayıdan hangisi verilen eşitlikte yer almaz? Yani hangisiyle ben bunu sağlatabilirim? Öncelikle burayı kök içerisine yazdığımız zaman ve her iki tarafta aynı gelecekmiş. Kök C çarpı kök D'yi şu şekilde C çarpı D şeklinde kök A artı kök B şeklinde yazabileceğim. Buradaki sayıları da örneğin 2 ile 4'ü alsak burada her ikisi de ne olmaz? Kök içerisinden çıkmaz. Yani ben buraya 4, buraya 16 verdiğim zaman 2 artı burası 4 gelecektir. Yani 6 bulacağım için şöyle düşünelim. Kök içerisine burası 2 kök 3, burası kök 2. Bu zaten yine 4 diye çıkacak. Burası da 3 kök 2 olacak. Örneğin 3 kök 2 ile 2'yi kök 2'ye aldığım zaman 6 eşittir 6 eşitliğini sağlayabileceğiz. Doğal olarak burada kullanmadığım ifade ise kök 2'yi kullandık. Yine kök 4'ü de kullandık. Daha sonra 16'yı da kullandık. 3 kök 2'yi de kullandık. 8'i kullanmadık. Cevabımız C seçeneği. A sayısının sayı doğrusu üzerindeki gösterimi hangisi olabilir? Öncelikle 2'yi içeriye alırsak kök 12 artı kök 45 ifadesini bulacağız. Buradan da aslında sayımız 3 küsür. Buradaki sayımız da 6 küsür olacak. Tabii küsürler çok büyük. Benim sayım 10 da olabilir. Yani onu da geçebilir. En küçük olarak 3 ile 6'nın tam kısımlarını alırsak 9. Yine her birini bir arttırdığım zaman bunu 4, bunu da 7 aldığım zaman 10, 11 gelecek. Yani 9 ile 11 arasında olacak. Cevabımız C seçeneği.
İfadesi bir tam sayı olduğuna göre A sayısı hangisi olabilir? Eşlenikle çarpalım. Kök 3 çarpı kök 3 artı kök 2 bölü kök 3 eksi kök 2 çarpı kök 3 artı kök 2. Şimdi payda yapacak olursak birincinin karesi eksi ikincinin karesi gelecek. Yani 3 eksi 2'den paydamız 1. Doğal olarak yukarıyı dağıtmam yeterli. Kök 3 kök 3'ten 3 geldi. Kök 2 kök 3'ten kök 6 geldi. Sonucun tam sayı olması için bir kere bu kök 6'yı göndermem gerekiyor. Yani eksi kök 6 olacak ve yanına da bir tam sayı olmalı. Kesinlikle irrasyonel olmamalı. O yüzden cevabımız D olabilir. Köklü sayılarda tam toplama işlemini yanlış öğrenen Aslı aşağıda gösterildiği gibi işlem yapıyor. Yani ne yapmış? Ayrı ayrı toplamayı ayrı ayrı kök altında yazabilmiş. Tek çatı altındaki olan toplamayı iki ayrı kök içerisinde yazabilmiş. O zaman kök 45 ile kök 80 sayılarını toplayan Aslı'nın bulması gereken sayı 3 kök 5. Şimdi bu da 16'ya 5 olduğu için 4 kök 5'tir. Yani bulması gereken 4 kök 5. Fakat bulduğu sayı ise ben bunu şu şekilde yapabiliyormuşum. Kök 45 artı kök 80 ne yapacak? Karşı tarafta kök 125 yapacak. Bu da 25'e 5 olduğu için 5 kök 5'tir. O zaman bulduğu sayı bulması gereken sayıdan 2 kök 5 eksiktir. Yani bulması gereken sayı daha fazladır. Cevabımız B seçeneği. Kök 50 santim uzunluğundaki iki eş vidanın tekli ve ikili özdeş tahta bloklara tamamen vidalanması gösterilmiştir. Yani buradaki ifadeyi 16 2 diye açtığımız zaman şu kısım 4 kök 2'dir. Doğal olarak vidanın toplam uzunluğu da 25'e 2'den yine 5 kök 2 olacağı için şurayı ne buluruz? Bloğun kısa kenarına kök 2 buluruz. Yani burası kök 2'dir. Burası da kök 2'dir. Zaten vidanın uzunluğu 5 kök 2 idi. 2 kök 2'sini burada kullandık. 5 kök 2'den 2 kök 2 çıkartırsak 3 kök 2 gelir. Bu da kök 18 demektir. Cevabımız E seçeneği. Uygun fiyatlı bir esnaf lokantasına giden Mert'in masasında yer alan menü aşağıda gösterilmiştir. Bu da menüde yer alanlar yazıyor zaten. Eğer birer porsiyon kuru fasulye ve pilav söylerse cebindeki parası yeterken, yani kesinlikle burada 8 lira veya daha az parası olduğunu söyleyeceğiz. Bunların yanında bir de cacık söylerse parasının yetmediğini fark ediyor. Yani kesinlikle bizim 10 liramız yok. Fakat 8'in üstünde olacak çünkü paramız yetecek. Buna göre Mert'in cebindeki para tabii ki kök 64'ün üzerinde olması gerekiyor veya kök 64. O yüzden birinci öncül olamaz. 64'ün üzerinde olduğu için olabilir. Yine 8-10 arasında olduğu için kök 90'da olabilir. Doğal olarak cevabımız E seçeneği.
Cevabımız E seçeneği burada. Aşağıda gösterilen özdeş karton bardaklardan iç içe geçirilmiş ikişer ve üçer tanesinin yükseklikleri verilmiştir. Buradaki normal bardağın yüksekliğine B dersek, burada iç içe geçme miktarlarına da A dersek, yani birincide 6 kök 3 olan yerin ismi B artı A'ya denk geliyor. İkincide ise 3 tane bardak olduğu için 2 tane geçme payı var. Yani 2 tane A. Bir bardağın zaten yüksekliğine B demiştim. B ile 2A'nın toplamı da 7 kök 3'e eşitse birinci denklemi eksiyle çarparım. Buradaki fark 1A yapar. 7 kök 3'ten 6 kök 3 çıkartırsam cevabım kök 3'tür. Yani iç içe geçme payları kök 3 olduğuna göre bir bardağın yüksekliği de o zaman 5 kök 3 gelecektir. Burada ise 5 tane bardak iç içe geçmiş. O zaman 4 tane geçme payı var. 4 kök 3 artı bir bardağın yüksekliği. Onda zaten 5 kök 3 bulmuştuk. Toplarsak cevabımız B seçeneği gelir. Ebru yüksekliği 3 kök 2 olan kitapların tüm raflara sığabileceği 10 kök 2 yüksekliğinde 3 bölmeli bir kitaplık yaptırmak istiyor. Şimdi burada soru işaretini x diyelim bu arada. Buna göre kitaplığın orta bölümde yer alan kalınlığı önemsiz. İki rafın arasındaki mesafe kaç birim olabilir? Bir kere x'imiz 10 kök 2'den kesinlikle ne olmalı? Küçük olmalı. Sadece orta raftan bahsediyoruz. Aynı zamanda 3 kök 2'den de ne olabilir? Büyük olabilir. Hatta 3 kök 2'ye eşit de olabilir. Burada mesafeyi tam sayı olarak verdiği için buradan sayı seçeceğiz zaten. Sonrasında ben burayı diyelim ki 3 kök 2 alırsam diğer bölmeleri en az 3 kök 2 alabilirim zaten. Tam sığması için. O zaman x'e ne kalır? Diğerlerine en küçük verdiğim zaman x'e 4 kök 2 kalır. O zaman 3 kök 2'den büyük olmalı benim x'im. 4 kök 2'den de küçük olmalı. Aynı zamanda zaten bunu da sağlıyor. Sayıları içeri aldığımız zaman kıyaslaması daha kolay olacak. Kök 18 ile kök 32 arasında kim vardır? Burada tabii ki kök 25 vardır. Cevabımız C seçeneği. Tolga yüksekliği kök 5 olan eş kutuları aralarında boşluk bırakmadan üst üste koyduğunda aşağıdaki görüntü oluşuyor. Tolga'nın boyu hangisi olamaz demiş. Şimdi 3 tanesinden büyük, 3 kök 5'ten büyük olmalı. 4 tanesinden de küçük olmalı diye düşüneceğiz. Yine dışarıdaki sayı içeri alırsak kök 45'ten büyük olacak. 16 ile 5'i çarparsak kök 80'den küçük olacak. Şimdi burası kök 50'dir. Doğru, bu aralıkta. Burası kök 75'tir yine bu aralıkta. Burası kök 36'dır. Pardon 72'dir. 72 de yine bu aralıktadır. 36 3'te çarparsak kök 108 olamaz. 9 6 ile çarparsak kök 54 olabilir. Cevabımız D seçeneği. İyi çalışmalar.